Evet, Dereli kaplıcaları yenilenmiş. Burası da ikinci bir çekimimiz burada. Gayet güzel olmuş. Biraz da müzik de koymuşlar ama. Temizlik gayet güzel. Hijyen bakımından. Çalışma saatleri. Burası soyunma. Evet, burası da dinlenme. Eski yerde burası. Bildiğiniz gibi. Vallahi müzik benden değil, buradan. Sabahleyin açılıyor. Saat 2'ye kadar erkeklere burası. Diğer taraf kadınlara olduğu için çekemiyorum. Kusura bakmayın. Buralarını daha önce çekmiştim. Burası da mozaikli bir havuz içi. Burada da ayrıca soyunma odaları var yine. Islak tuvaletler gayet güzel, temiz, hijyen. Ücret çok ekonomik. Yani zamlı hali yılbaşından sonra 20 lira olmuş. İzin alabilirsem aşağıdaki büyük havuzu da çekeceğim. Saat 3'te erkeklere aşağısı açılıyor, kadınlara burası. Evet, izin aldık. Burada da güveç, müveç, saç kavurma, köfte hepsi var bu abiyle. Burada ayrıca dışarıda lavabolar, cami gördüğünüz gibi mevcut. Yani şort olmayanlara, mayosu olmayanlara, hazırlıksız gelenlere de var yani. Evet. Evet, sabahleyin bayanlara da burası. Şimdi izin aldık. Geldik burada. Saat 3'ten sonra erkekler buraya girecek. Ufak bir çekim için müsaade istedik. Teşekkür ederiz tabii buradaki çalışanlara da ayrıca. Hizmet gayet güzel. Şimdi mağaralı bir yer varmış. Ben buraya ilk defa giriyorum da.
Soyunma odaları karşısı. Orayı fazla zamanınızı almayayım. Hayvan görünüyor. Dikkat edelim de. Hiç abartmadan çekmeye uğraşıyorum. Burası da soyunma odaları, lavabolar herhalde. Merdivenlerin solda havuz, mağaranın olduğu yer herhalde. Çok methettiler burayı. Evet. Suyun doğal çıktığı yer burası herhalde. Buraya giriyoruz herhalde. İçeri mağaranın. Astıma, bronşite, KOAH'a iyi geldiği söyleniyor. Şimdi buradan da bilmediğimiz herhalde gidelim bakalım. Yani gayet güzel. Evet. Açık havuza buradan gidiyoruz. Evet. Bakalım, ben de merak ediyorum. Burası böyle bir açık. Oo, güzel. Yani güzel ne demek? Mükemmel bence. Yani 20 liraya bu hizmeti alabiliyorsunuz. Vallahi helal olsun. Temizlik açısından gayet güzel yani bu paraya. Ama şifa önemli olan. Su zaten temizliyor. Herkese saygılar, selamlar. Fazla uzatmak istemiyorum. Başınızı da ağrıtmayayım. Ama tavsiye ederim şiddetle. Yalnız sabah gelirseniz yukarıya gireceksiniz. Öğleden sonra gelirseniz şayet saat 3'te buraya girebiliyorsunuz erkekler. Sabahleyin kadınlar buraya gelebiliyor. Ve burada videoyu sonlandırayım ben. Fazla da vaktinizi almadan herkese selamlar. Gelenlere de şifa olsun inşallah. Hoşça kalın. Sağ olun. Eksik olmayın.